Aga selamünaleyküm. Şimdi Polis Klanı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Venom'da oynuyorsanız zaten en az bir kere denk gelmişsinizdir. Birçok kez de fightlamışsınızdır bizde. Yanımda da bizim Volvi var. Aynı şekilde bizim klanın en iyi AK oyuncularından biri kendisi. Konuşmak istediğim konu şu. Şimdi abi zaten Venom 10X dediğimiz sunucu makroların serbest olduğu bir sunucu. Ve buna rağmen biz makrosuz oynayan insanlarız. Hiçbir şey kullanmıyoruz. Hepimiz tertemiziz. Şimdi genel olarak spreylerimi göstereceğim. Handcam de koyabilirdim ama hani handcam koyduğun zaman delaylı geliyor. Onun sebebini çözemedim bir türlü. Öğrenirsem handcam'li bir şekilde de çekeceğim. Zaten spreylerden anlaşılıyor neyin ne olduğu. Ben normalde 3x oyuncusuydum. Ama TR'deki bütün 3x'lerden banlıyım. Acaba neden? Aptal TR adminleri sağ olsun. Ha sen TR'de 50 metreye şöyle bir sprey çektiğin zaman bile kaldırıp seni banlıyor herif. Ha zor bir silah değil. Thompson oyundaki en basit silahlardan biri. Kardeşim sende bir şey var, bir gel kontrol edelim. Bu şekilde yazıp banlıyorlar ve Discord'a gittiğin zaman seninle kimse ilgilenmiyor. Saçma bir muhabbet yani. Şimdi ufaktan başlayayım. AK. Ben AK oyuncusu değilim. Normalde LR oyuncusuyum. TR'nin de en iyi LR oyuncusu olduğumu iddia ediyorum. Aksini iddia eden varsa hani aim'e çıksın ya da ne bileyim video falan çeksin atsın %99 sıkabilen varsa. Volvi paslanmışım lan.
Birazcık.
Uzağa uzağa sıkalım. Oo leş gibi. Şöyle bir AK sıkayım. Dediğim gibi AK oyuncusu değilim zaten. Belli mesafelerin üstüne çıktığımda da kullanmam. Hele holo hiç kullanmam. <laughs> Göremezsin silahımda. AK recoil'im de ortada hani kötü bir spreyim olduğunu düşünmüyorum.
İlla ki daha iyisi vardır. Ama kötü sıktığımı düşünmüyorum dediğim gibi. SMG klasik. Sekişi garip olan silahlarımızdan. Enteresan bir sprey var bu arkadaşın da. Sevmem. Oynayan adamı da sevmem. <laughs> Oynatan sunucuyu da sevmem. Kötü bir silah bence. Eler. 8x leş gibi sıktım. Güzel.
Mouse sesinden belli oluyor zaten yani kaldırıp indirden. Evet. Masayı göçertecek kadar vuruyor.
Ha, sensi de göstereyim abi, ben ADS sensitivity kullanıyorum. Normal şu. Sağ sol 0.45, yani buradan 360 atabiliyorsun. Ama buna tıkladığın anda, yani sağ kliğe tıkladığın anda bak zaten burada değişiyor. 12, şimdi baktığında 45 olacak. Şu şekilde, hani şöyleyken yavaş dönüyor. O şekilde ayarladım. Ha, rahatıma geliyor. Leş gibi, evet, mükemmel. Azıcık da şundan sıkayım. Biraz ondan, biraz bundan. Şundan sıkalım tekrar. Bir tane 99 sıkmaya çalışıyorum da.
<laughs>
Genel olarak spreylerim bunlar. Volvi'nin falan da birkaç tane klibini bulabilirsem koyacağım. Volvi'nin zaten kendi Instagram hesabı da var. Onu da aşağı koyacağım.
Aynen Rust Highlight.
Ben bu çocuğun TR'nin en iyi AK kullanıcısı olduğunu da düşünüyorum ayrıca.
İlk ona girer ya. En iyi değil de ilk ona girer.
Abi ikon değil. Ben en iyi olduğunu düşünüyorum senin. Yani senden iyi AK sıkabilen bir adam görmedim henüz.
Aim başka, sıkış başka. 99 AK sıkabilen varsa çıksın kanka aim'in amına.
Yani doğru.
Aim'den bahsetmiyorum bu arada. Hani recoil oranlarında ben benden iyi LR, Volvi'den iyi de AK tanımıyorum. Varsa tanışmak da isterim hocam. Şu an sniper biraz yüksek. Volvi şerefsizim videodayım diye FPS düşüklüğünden gitmiyor biliyor musun?
Öyledir kanka ya. Normalde atıyorsun çünkü.
İbne deyip tuttu.
150 metrede mi istiyorsan kanka ben AK ile 8x 150 metre atıyordum yani 99.
Aynı şey. 99'umuzu attık. <laughs> Bunu da kapak yaparım.
Dedim 150 diye.
Neyse hocam, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı oyunlar, iyi günler. Dediğim gibi isterseniz bilek kendi atarım. Lüzum görmedim. Saçmalık olduğunu düşünüyorum. Yani kimseye de kendimi kanıtlama ihtiyacı duymuyorum zaten. İnsanlar çok istediği için attım bunu. Çok küfür yediğimiz için. Etmeyin, gerek yok. Gerçekten. Bir oyun için değmez yani. Kullanıyorsak edin. Hani biri gerçekten kullanıyorsa anasına bacısına sövün. Ama hani ciddi anlamda emek veren, oynayan insanlara bulaşmayın abi. Hiç gerek yok. Siz altta kalırsınız yani. Wolf, senin demek istediğin bir şey var mı?
Yok kanka yani. Herkese önüne gelen herkese makro demesinler. Yeter.
Genel olarak abi hani
Çok SS var yani. SS de gönderebilirim istiyorsan video sonuna koyarsın.
neyin sesi?
Hile makro dedikleri, hile dedikleri.
At onları da at. Onları da koyarım.
Yani
Ya uzun lafın kısası abi uğraşmayın bizle. Hani baktınız keyif alamıyorsunuz oyundan. Sevmiyorsunuz bizi. Çıkın abi. Çok zor bir şey değil. Alt F4 attın diye kimse seni aşağılamaz. <laughs> Kimse sana laf atmaz. Alt tarafı Alt F4 çekiyorsun. Ne var yani? Çekemez misin amına?
Alt F4 çekmesine de gerek yok. Map'in başka yerine gider kanka.
Ha çık git yani arkadaşım.
Başka fight diyecek kesim yok.
Ne istiyorsun bizden amına koyayım?
Leş gibi sıktım. Bayağıdır oynamıyoruz ya 3x. Bir ara 3x girek. Winter 3x'e herkesi davet edelim bu arada. Güzel sunucu. Anka açtı. Hoşuma gitti. Tatlı sunucu olmuş. Ellerine sağlık buradan hanımlarının. Yani bir tık orospu mahalle karısı tadında bir video oldu ama benim elimden bu kadar geliyor hocam. Şöyle bir şey deneyeyim. Yapamadım. <laughs> Neyse. Herkese iyi oyunlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ya sık sık amına kodumun
Body.
Vur oynayacağım bak.
Oğlum yani. Çocukla göz göze geldik lan şeyken. Beklerken.
277 metre ne?
Hı hı.
Ama sen makro kullanıyorsun.
Hı,
Kullanma. Falan.